Biz buradayız, Hatay'dayız ve burada da olmaya devam edeceğiz. Ve içimizde büyük bir umut ışığı var. Bu umut ışığını söndürmek gerçekten zor çünkü kuvvetli bir şekilde parlıyor ve biz bu umut ışığını taşımaya devam edeceğiz.
Geleceğin Işığı projelerinde aslında hem lise öğrencilerini hem üniversite öğrencilerini hedefledik. Özellikle deprem bölgesinde depremi yaşamış lisedeki kız öğrencilerin yeniden hayal kurmasını sağlamak en temel amaçlarımızdan birisiydi. Geleceğin Işığı projesini Paribu'nun desteğiyle ve Sivil Toplum İçin Destek Vakfı'nın desteğiyle aslında hayata geçirebildik. Bulgurcu Vakfı ile ortaklaşa yaptığımız, onların daha böyle projenin koordinasyonunu üstlendiği, bizim burada yerel partnerliği üstlendiğimiz bir süreçti. Mühendis kadınlar geldi, sosyal girişimci kadınlar geldi. Amacımız biraz da aslında o kız çocuklarının mühendislik alanlarına kendilerine güvenerek girmeleri, o erkek alanlarını biraz daha zorlayarak oralarda kendilerini var edebilmeleri ve bunun için cesaretlenebilmeleriydi aslında.
Burada daha çok mühendis kafasında insanlarla tanıştım ve gelecekte buradaki yaratıcı insanlar ve hayal gücü büyük, yüksek insanlarla tanıştığım için gelecekte bizi çok daha farklı ve yenilikçi şeylerin karşılayacağını düşünüyorum. Kutu oyunu sayesinde farklı mühendislik alanları ile ilgili hiç bilmediğim bilgiler öğrendim. Özellikle gören gözlük sayesinde böyle daha detaylara odaklı bir şekilde oynayabildim. Cevabınızın doğru veya yanlış. Mühendislik alanında cinsiyetçiliğin olmadığını, kadınların da erkekler kadar iyi olabildiğini öğrendim.
Pek çok kız çocuğunun bilgisayar erişimi yok, yapay zekayı tanımıyor, bunu nasıl kullanabileceğini bilmiyor. Burada yaptığımız atölyeyle aslında kız çocuklarına yapay zekayı nasıl kullanabilecekleri, nasıl araçlar olduğu, hayatlarını nasıl kolaylaştırabileceği, böylece başarı oranlarını nasıl arttırabileceği ile ilgili bilgiler verdik. Burada kurdukları bağları buradan sonra da devam ettirdiler, birbirleriyle tanıştılar. Kız çocuklarının eksik olan o kız kardeş dayanışmasını, o sosyal bağları, ona mentor olabilecek, idol olabilecek kadınlarla tanışmasına olanak açmak bizim için bu projenin en önemli ayaklarından biriydi.
Ben normalde yeni insanları tanımayı sevmem. Yeni insanları da pek hayatıma almam. Ama şu an her insanla tanışmak istiyorum. Hepsiyle böyle arkadaş olmak, samimi olmak istiyorum. Artık bundan utanmıyorum. Açıldım ya.
Geleceğimde daha rahat olacağımı düşünüyorum şu an. İnsanlarla konuşma açısından. Her şey elimin altında değil. Çabalamazsam hiçbir şey olmayacak.
Köklerim burada. Bu şehir beni büyüttü. Beni ben yapan şeylerden en önemlilerinden birisi benim şehrim Antakya. Dolayısıyla ona biraz borcum da var gibi hissediyorum. Şimdi o güzellikleriyle bizi büyütürken bu halinde onu bırakıp gitmek büyük bir ihanet olurdu gibi geliyor. O yüzden de bütün bu zorluklara rağmen Antakya'yı eski haline sadece Antakyalılar döndürebilir. Antakyalıları da sadece biz birbirimize dokunarak ve burada kalarak iyileştirebiliriz.